Evet efendim, nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim.
İyi gitti.
Siz nasılsınız?
Biz deyiz, teşekkür ederiz. Güzel bir lasman mı oluyordu burası? Bize tam.
Evet, güzel bir davete geldik. Çok sevdiğimiz bir markanın davetine geldim.
Hı hı. Siz neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor efendim?
İyi gidiyor. Valla biraz yoruldum çünkü 3 tane film arka arkaya geldi. Önce Karadeniz'de başladım 3 hafta. Sonra 4 gün Amsterdam'daydım. Sonra tekrar Türkiye'de İstanbul'da bir filmde oynadım. 2 hafta o sürdü. Çok yeni bitti. O yüzden böyle bir hem sosyalleşmek <laughs> istedim açıkçası hem de biraz yani deşarj olmak istedim.
Hı, peki Erkan, ailenize vakit geçirebiliyor musunuz? Bulabiliyor musunuz o vakti? Durmadan iş yoğun, tempolu.
Bulabiliyoruz. <laughs> Bir şekilde oluyor, evet.
Hı hı. Erkan Bey'le aranız nasıl bu arada?
İyi, o da yoğun. Çok yoğun çalışıyor onlar da. Gayet güzel gidiyor ama Veliaht. Memnun.
Hı hı. Erkan Bey bayağı bir yoğun tempoda ilerliyor da o da sizinle vakit geçirebiliyor mu? Gerçekten öyle bir vakti oluyor mu? Devamlı şeyde görüyoruz, Esenler'de görüyoruz. Oradaki çalışma düzeni de bayağı bir zor.
Tabii, evet. Yani zaten hani ana akımda çalışıyorsanız biliyorsunuz ki yoğunluk sizi bekliyor. O yüzden buna hazırlıklıydık. Geçen sene ben çalıştım, bu sene de o çalışıyor. Biraz böyle oluyor yani.
Hı hı.
Vakit
Bugün de sizi tek gördük ama kendisi yok muydu?
Sette.
Sette mi?
<laughs> Evet.
<laughs> Peki Karadeniz'i soralım efendim. Oradaki bölümler nasıl oldu? Siz neler yaptınız? Nasıl geçti? Çok zorlu bir süreç oldu mu?
Çok yoğun bir süreç oldu tabii. Çünkü 3 haftaya sığdırmak zorunda kaldılar filmi.
Hı hı.
O kadarlık vaktimiz vardı. O yüzden her gün yoğun bir şekilde setteydik. Ve çok güzel geçti. Güzel bir ekiptik. Güzel bir film olduğunu düşünüyoruz. Bakalım inşallah öyledir. Umarım seyirci de beğenir ve festival yolculuğu da güzel olursa çok mutlu oluruz.
İnşallah diyelim o zaman. Teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Teşekkürler.